Hiç merak ettiniz mi bilmiyorum ama kanalım nasıl oluştu, ne oldu, nasıl bu kadar geliştim onu size anlatayım. Günlerden bir gün odamda shorts takılırken çişim geldi ve tuvalete gittim. Çişim geldi, bir kalkayım da çişim yapayım. Ve o gün YouTube'un o özelliğini gördüm. Shorts'ta video çekme özelliği. What the hell? Acaba video mu çeksem ya? Annem yüzünü gösterme diyor. Neyse çekelim. Temsili olarak böyle videolar çekmeye başlamıştım.
Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Lütfen kanalıma abone olun ve like atın.
Ve o sıralar CapCut'u keşfetmeye başlamıştım. Ya bu CapCut ne ya? Allah Allah. Videolarımı editlemek istiyorum. Edit yapmayı bilmiyorum. Ben nasıl yapacağım o zaman? Bakayım bir. Üf, çok karışık be. Ve edit yapmaya karar verdim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Yok kardeşim yok. Yok. Lan. Lan lan Allah Allah. Lan Allah Allah. Hayvan ol hayvan. Ekran yamuldu. Ve şimdiki halimi biliyorsun zaten, kırk beş abone bir şeyim. Küçük bir kanal. Şu kadar bir şey. Tak tak.